Efendim merhabalar. Trabzon iline bağlı Tonya ilçesindeyiz. Aslında amacımız Kadıralak Yaylası'na gitmekti. Kadıralak Yaylası mavi çiçekleriyle ünlü bir yayla. Tonya merkeze 9 kilometre uzaklıkta. Kadıralak Yaylası'na giderken yol güzergahımızda Barak Gölü var. Aslında göl değil de gölcük gibi bir şey. Emekli bir öğretmen tarafından etrafı kuşatılarak oluşturulmuş bir göl. Biz de oraya gelmişken hem gölü çekelim istedik hem de işletmede görev yapan bir kişiyle sohbet etmek istiyoruz. Şimdi buyurun hem gölü görelim hem de sohbetimizi yapalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Engin Kalyoncu.
Engin Kalyoncu.
Evet.
Burayı siz mi işletiyorsunuz?
İşletmesi şu an bana ait, kendi yerimiz. Yani ben daha önce farklı bir sektördeydim. Bu sektöre geçtim.
Ne iş yapıyordunuz daha önce?
İnşallah hayırlısı olacak. GSM sektörü.
GSM.
Evet, cep telefonu üzerine.
Anladım. Ne zamandan beri burası var işletme olarak?
5 yıl oldu. 5 yıldır buradayız.
5 yıl oldu. Peki bu gölü kim oluşturdu?
Babamlar oluşturdu bu gölü. Onların fikri diyelim. Kendileri geldiler. İşte böyle bir şey yapalım. Turizme yöneldik biraz, hani tarımsal olayların bitmesinden dolayı. Bölge içinde bir farklılık olur diye. Son zamanlarda turizm olayı da geliştiği için o sektöre yöneldik. İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah. Sezon açıldı. Nisan ayı içerisinde biliyorsunuz Kadıralak Yaylası'nda mavi çiçekler oluşuyor. Bayağı da tanındı, ünlendi. Çok gelen giden olacak. Burası da yol güzergahında kaldığı için eminim birçok insan da buraya mutlaka uğrayacaktır diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki Kadıralak bizim için bir artı değerdir. Hem bölge için hem şahsımız için, şöyle şahsımız için. İnsanlar belki burayı bilmiyor ama Kadıralak'ı biliyor. Buradan geçerken burayı görüyorlar, burayı da ziyarette bulunuyorlar. Tekrar Kadıralak'a devam ediyorlar. Yine Tonya'da girişte yürüyüş yolu var. Yani aynı güzergah üzerinde gezi için, böyle bir tur için gün içerisinde aynı rotada 3 ayrı yeri gezebiliyorlar. Onun için biz de bundan nasipleniyoruz yani bu şekilde.
İnsanlar Barak Gölü'ne neden gelsinler?
Şimdi ben burada temelde felsefem şudur. İnsanlar şehrin yorgunluğu, stresi, gürültüsünden kaçıp kendilerini dağlara adarlar, gezmeye çıkarlar. Burada ben insanlara herhangi bir kısıtlamada bulunmak istemiyorum. Yani burada önemli olan insanların geldiği zaman nasıl rahat etmek istiyorsa o şekilde hareket etmeleri. Onun haricinde yani yemek için şeyler de yapıyoruz ama inşallah o da daha geliştireceğiz onu. Şu an farklı bir çalışmamız da var. Konaklama için bungalov evler falan yapıyoruz. Onlardan dolayı biraz daha düşük yemek sektörü burada ama seneye inşallah çok daha iyi bir şekilde hizmet vereceğiz.
Şu anda ne hizmetiniz var? Çay dışında ne hizmet veriyorsunuz?
Çay ve tost yapıyoruz. Yani sıcak içecekler, bir de tost yapıyoruz. Hani gelen en azından tabii et üzerine zaten vardı.
Önümüzdeki yıl daha kapsamlı olacak diyorsunuz.
Bu sene ondan dolayı biraz yavaşladı. Seneye tekrar iyi bir şekilde olacak inşallah.
Anladım. Şimdi işleriniz biraz artmaya başladı mı? Havaların ısınmasıyla, Kadıralak sezonunun başlamasıyla.
Tabii ki, tabii ki. Tonya'da şöyle bir şey var. Yaz boyu biraz sisli geçer hava. Kapalı olur. Bahar vakti çok güzel. Yani sürekli güneşli olur bugünkü gibi. İnşallah bu şekilde devam eder. Geçmiş yıllarda biraz kötüydü ama inşallah bu şekilde devam eder ve sektörde biraz daha iyi olur bizim için.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak insanlara ne söylemek istersiniz? Barak Gölü ile ilgili, Tonya ile ilgili.
Valla Tonya Turizm açısından gelişmekte olan bir yer. Sadece burası değil, farklı yerler de var. Buradaki insanların da gelişmesi lazım biraz ama bir rehber eşliğinde Tonya'da çok daha farklı yerleri de gezebilirler. Tonya'da gezilecek çok güzel yer var. Bilindik yerler mesela Canikdere Şelalesi, Kadıralak ve burası olmasının haricinde mesela Veli Tepesi, Livalabo Yaylası, Karakısrak Yaylası, Sivri Tepesi, yani bunlar gibi çok daha güzel gezilecek yerler var. Oralarda gelip gezip görmeleri lazım. Bir de diğer mesela bir Uzungöl sürekli insanların gittiği Ayder Yaylası olsun, farklı yayla. Burası biraz daha bakir kalmış. İnsanlar tarafından gezilmeye, görülmeye değer bir yer.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz, bol müşterileriniz olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Akçabat'tan Tonya'ya ben gitmiştim düğüne, gördüm orada bir güzel, ekledim Facebook'uma. Akçabat'tan Tonya'ya ben gitmiştim düğüne, gördüm orada bir güzel, ekledim Facebook'uma. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Söyledim ikidir ki buldum onunla arayı, ümit ne yapacağım malı mülkü parayı. Söyledim ikidir ki buldum onunla arayı, ümit ne yapacağım malı mülkü parayı. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Gördüm onu düğünde, daha gitmem düğünden, ondan başka kızları hep sildim Facebook'umdan. Gördüm onu düğünde, daha çıkmam düğünden, ondan başka kızları hep sildim Facebook'umdan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan.
Boylarına bir baktım, Gülkan'ın tallı gibi, öyle güzel huyu var, anzarın balı gibi. Boylarına bir baktım, Gülkan'ın tallı gibi, öyle güzel huyu var, anzarın balı gibi. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Bir kız sevdim Tonya'dan, sanki çıktı torbadan, onu başka yarattı, yeri göğü yaradan. Lan Megap hoş geldiniz Megap. Alparslan, Erkan. Alparslan sen.